Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta fakat tabii ki hala hastalığımızı atamadık. Sesler böyle gidip geliyor ama bakalım sevgili oğlaklarla devam edelim. Yükselen Burcu Oğlak. Bakalım bu hafta nelerle karşılaşacaksınız sevgili oğlaklar. Öncelikle 13 Ocak ve 19 Ocak arasında oğlaklarımızı neler bekliyor? Bir kere biliyorsunuz Güneş sizin burcunuzda Merkür'le birlikte. Söylediğiniz her şeyin arkasındasınız. Doğru düşünüyorsunuz. İlişkilerinizde doğru hareket ediyorsunuz. Kendinizi sert bir şekilde ve kararlı bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. Ve pazartesiden itibaren 13'ünde tam zıt burcunuz olan 7. evde bir dolunay gerçekleşiyor ve tam Mars'ın göbeğinde, yani Mars retrosunda. Eski olayları düzeltmenin tam zamanı. Kafanız çok karışacak sevgili oğlaklar. Birçok şeyi aynı anda yapmak için kendinizi yormayın lütfen. Biraz düşünün. Üstelik bu arada iletişim evinizde çok güzel bir gezegen Venüs var. Satürn'de, Plüton, Satürn'de, Neptün'de orada. Venüs sizin sevgi bağlarınızı kuvvetlendiriyor. Üstelik dostlarınız ve arkadaşlarınızla iletişim konusunda muhteşem değişimler yaşayacaksınız. Lütfen sevgili oğlaklar, kariyerinizle ilgili, konularla ilgili yapabileceğiniz çok güzel şeyler var. Kendinizi, özgüveninizi yükseltin, yüksek tutun. Enerjinizi hiç kimseye vermeyin. Çünkü kısa yollar var. Kısa iletişim konularda o uzun süredir kronikleşmiş olayları sevgiyle ve iletişimle çözüyorsunuz. O yüzden biz oğlakların bu hafta öncelikle ilişkiler konusunda odaklaşmaları ve o konuları ele almaları gerektiğini unutmasınlar. Evet, bu arada Merkür sizi zaten çok işlek yapıyor. Kendinizi ön plana atmak için inanılmaz güzel atılımlar yapıyorsunuz. Bunlar size artı olarak dönecek sevgili oğlaklar. Öncelikle planlarınızı doğru yapın. Hangi konularda atak yapacaksınız onları seçin. İletişim konusunda kısa yollarla yapacağınız planlarınızı doğru insanlarla yapın. Ağzınızı sıkı tutun. Kimseye de hesap vermeyin diyoruz. Siz sevgili oğlaklar, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.